Merhaba, ben Doktor Sadık Nazik, Hatay Tabib Odası Başkanı. Salgının başından beri dünyada üç milyon sekiz yüz bin, ülkemizde ise elli bin insanımızı kaybettik. Hastalıktan kurtulmanın yolu koruyucu sağlık hizmetleri ve aşılardır. Ülkemizde uygulanan aşıların ikisi de güvenli aşılardır. Çocuklarımızın okula gidebilmesi için, esnafımızın iş yerini açabilmesi için, rahat bir nefes alabilmemiz için ve salgından kurtulabilmemiz için herkesi aşı olmaya davet ediyorum. Tedirgin olma, aşı ol. Sevgili meslektaşlarımız, özellikle son günlerde aşılama hızında gördüğümüz artış, sizlerin başarısının bir yansıması. Salgının başından beri sürdürdüğünüz özverili çabalar ve emeğiniz salgının temelini oluşturuyor. Hatay Tabib Odası olarak sizlerle gurur duyuyoruz.